Evet, Marmaris'teyim. Bugün 28 Aralık 2025. Kışı merak ediyordum Marmaris'te. Özellikle Datça'da. Yarın da Datça'ya gideceğim. Bakalım orada nasıl olacak. Sakin, güzel, gayet keyifli. Kışın da bence Marmaris. Şu anda merkezdeyim Marmaris. Biraz sahilde kordon boyunda yürüyüş yapıyorum. Etrafı biraz göstereyim. Bal çarşısı.
Hava rüzgarlı biraz. Ama keyifli. Kedicik gibi keyif alıyoruz.
Harika bir şey yapmışsın böyle.
Evet, yazın hınca hınç dolu olan yerler şimdi sakin. Sakinliğe bırakmış kendini. Genelde burada yaz kış yaşayan insanlar var. Hava şansımıza gerçekten bugün güzel. Ama rüzgar çok fazla var.
Şimdi Marmaris Kalesi'ne çıkacağım bir. Bu dar sokaklardan gireceğiz. Bulabilirsem. Sokaklar çok güzel gerçekten de.
Tamam. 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 Tamamdır. Ben tekrar görüşürüz. İyi günler. Burada ne yapacağız?
Burası Knidos salonuymuş. Gördüğünüz üzere. Galiba Knidos'taki antik kentinden çıkarılan tarihi eserler olsa gerek. Ondan ismini almış olabilir diye düşünüyorum. Roma Helenistik dönem. Helenistik ve Roma dönemine daha çok. Evet.
Çapaya bak ya, bu neymiş? Osmanlı dönemi. Osmanlı dönemi toplar. Denizden çıkan şeyler. Evet. Kalenin yukarısına çıkayım şimdi, bakalım Marmaris nasıl gözüküyor. Kale restorasyondan geçmiş ama sanırım. Ama güzel yapmışlar çevre düzenlemesini falan. Gelirseniz Marmaris'e gelin. Görmek lazım yani. Müze kartla giriliyor. 2025 Aralık ayı itibariyle 100 lira zaten müze kart. Uygulamadan da inebiliyor. Bir yıl boyunca kullanıyorsunuz zaten. Evet, kaleden Marmaris manzarası böyle.
So bow. So bow.